Arkadaşlar merhaba. Artık gelip detay sayfamızı oluşturmaya başlayacağız. Şöyle library butonuna basıyorum. Geldim buraya bir view controller görsel ekleyeceğim şöyle. Getirdim, şöyle bir yere bıraktım. Şöyle hizalayayım hatta, şöyle biraz arada da boşluk olsun. Geleceğim şuradan buraya bir segue yapalım. Yapamadım. Tekrar deneyeceğim şansımı. Şuradan kulakçıktan tuttum bıraktım. Show dedim. Bakın burada back butonum da geldi. Süper. Burada navigation barım da görünüyor. Şurada zaten demiştik title'ı yazdıracağız. Şurada bir collection view'umuz olacak. Resimleri sağa sola kaydırıp görmek için. O zaman collection view'umuzu ekleyelim hızlı bir şekilde. Geldim. Buradan şöyle collection view'umu şöyle ortaya bıraktım. Şuradan sağlı sollu güzel bir şekilde ortalayayım. Biraz büyütmek istiyorum. Güzel. Şuradaki resmi de alayım. Şöyle biraz büyütebilirim. Tamamdır. Cell'imizin boyutunu da güzel bir şekilde ayarladık. Buna bir identifier vereyim şöyle. Şimdi geleceğim buraya bir image view koyacağım. Şöyle geleyim. Şuradan sürükleyeyim. Şöyle ortalamalı bırakayım. Güzel. Şöyle köşelere doğru biraz büyütmek istiyorum. Güzel büyüttüm. Şimdi cell'imin içerisinde image view'im görünüyor. Bu image view'uma bir constraint vereceğim. Şöyle sekiz, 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 sekiz diyeceğim. Genişliği ve yüksekliği şu şekilde constraint'lere ekle diyorum. Güzel bir şekilde constraint'im eklendi. Şimdi şu aşağıda hatırladığınız üzere bir description, yani açıklama alanım olacaktı. Onun için bir text view ekleyeceğim. Şöyle şu aşağıdaki text view'e geleceğim. Şuraya şöyle sürükleyip bırakacağım şöyle. Güzel. Şu şekilde hizalayayım. Aynı şekilde burayla. Şu kadar yeterli diye düşünüyorum. Bir tane de fiyat bilgisini göstermek için label eklemek istiyorum. Geldim şöyle label'ımı da ekleyeyim. Şöyle yeterli diye düşünüyorum. Zaten yazım ortalamalı görünecek. Şöyle tatlı bir renk seçeyim. Biraz da fontunu büyüteyim şöyle. yirmi dört olsun hadi. Tamam mı? Güzel. Şimdi artık bu arayüzdeki Collection View, e, daha doğrusu View Controller içerisindeki Collection View, Text View ve şu Label'a bir constraint atayacağım. Onları da atayalım hızlı bir şekilde. Geleyim buraya şöyle Şuradan da mesela on beş birim bir boşluk olsun. Genişlik ve yükseklik şu şekilde güzel. Buraya oturdu. Şunu da hızlı bir şekilde vereyim. on beş birim de yukarıdan şöyle aşağıya pinleyeyim güzelce. Bunun constraint'lerini de ekledim. Fiyat bilgisini de hemen hızlı bir şekilde verelim. Fiyatı seçemedim. Şuradan seçmeye çalışayım. Ha şöyle. Aşağı kaymış şöyle. Güzel. Bunu da şöyle seçeyim. Add constraint dedim. Güzel. Constraint'lerini de ayarladım. Çok güzel. Şu an istediğim şekliyle aslında görünüyor. Şimdi şurada e, şeye Segue'me bir identifier vereceğim. Geçişlerde kullanmak için bunu. Şimdi son olarak bu derste yapacağım bir işlem. Şurada e, cell dosyası oluşturacağım şu U I Collection View için. Bunun için geldim, projeme sağ tıkladım. New File dedim. Geleceğim, Cocoa Touch class'ım seçiliyken şurada U I Collection View Cell diyeceğim şu şekilde. Buraya da Detail Cell diyeceğim. Next butonuna basıyorum. Nereye kaydedeceğim diye soruyor. Projenin içerisine kaydet diyorum. Ve tamam, süper. Şu Detail Cell'imi de şöyle yukarı çekeyim. Güzel. Şimdi geleceğim, şu Collection View'imi seçeceğim şuradan. Diyeceğim ki senin class'ın diyeceğim. Pardon, main seçiliymiş. Cell'imin class'ına geleceğim ve sen detail cell'sin diyeceğim. Şöyle seçeceğim. Sebebi neydi arkadaşlar biliyorsunuz. Çünkü oradaki görsel nesnelerimi tanımlamak isteyeceğim. Şöyle geldim. Şurada pardon şöyle. Şöyle bir tane görsel nesnem var zaten. Bunu tuttum şöyle. Sürükleyip bıraktım buraya. Geldim burada mesela ne olsun? Detail Image View diyeyim şu şekilde. Burada işim bitti. Bunu kapatabilirim. Tekrar bir kontrol edeyim. Tamam, güzel. Bu da buraya gelmiş. Şimdi arkadaşlar burada duracağız. Bir sonraki derste artık kodlarımızı yazmaya başlayacağız.